Kara, yemyeşil bir ormanın kenarındaki büyük bir çam ağacında yaşayan minik bir saksağandı. Tüyleri pırıl pırıl parlıyor, gözleri merakla etrafa bakıyordu. Henüz yavruydu ama uçmayı öğrenmişti bile. Her sabah uyanır uyanmaz annesiyle birlikte dalların arasında zıplar, ötüşünü geliştirirdi. Bir gün annesi Kara'ya "Artık kendi yemeğini aramayı denemelisin." dedi. Kara çok heyecanlandı. Kanatlarını çırpıp ormanın içine doğru uçuverdi. Bir süre uçtuktan sonra parlak kırmızı bir meyve gördü. "Bu tam bana göre," dedi ve meyveyi gagasıyla aldı. Sonra bir tane daha buldu ve bir tane daha. Az sonra Kara'nın küçük midesi dolmuş, gagasında hala bir meyve kalmıştı. Tam ağacına dönerken yerde küçük, ürkek bir serçe gördü. Tüyleri biraz dağınıktı, gözleri yorgundu. "Merhaba," dedi Kara. "Merhaba," dedi serçe utangaçça. "Bugün hiç yiyecek bulamadım." Kara gagasındaki son meyveye baktı. Çok güzeldi. Tatlı mı tatlıydı. Onu da saklayabilirdi. Ama sonra serçeye baktı. Karnı açtı. Üstelik yalnız görünüyordu. Bir an düşündü, sonra meyveyi serçeye doğru uzattı. "Sana vereyim istersen," dedi Kara. "Benim karnım doydu." Serçe gözlerine inanamadı. "Gerçekten mi? Paylaşmak istiyor musun?" Kara başını salladı. Serçe meyveyi alırken mutluluktan parladı. "Çok teşekkür ederim. Sen çok nazik bir saksağansın." O günden sonra Kara sadece meyve aramakla kalmadı. Yardım etmeyi de öğrendi. Çünkü paylaştığında kalbinin daha da hafiflediğini fark etti. Ve ormanın en neşeli ötüşü artık sadece dallardan değil, dostluktan da geliyordu.